2023 İlçe İlçe Anlatma ve Aydınlatma Programı kapsamında Melikgazi ve Hacılar ilçelerimizin müştereken düzenlediği toplantıya teşriflerinizden ötürü hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Muhterem hemşerilerimiz, içerisinde bulunduğumuz dönem itibariyle gerek ülkemiz gerekse yakın coğrafyamızla birlikte dünyanın bizatihi kendisi daha evvel belki de tecrübe edilmemiş gelişmelerin içerisinde bulunuyor. Böylesi bir dönem içerisinde kriz ve kaos coğrafyalarının arttığını ve ülkelerin hem kendi iç meselelerine hem de ülkeler arası meselelerde yaşanan krizlere ve sorunlara çözüm getirmede zorlandığını görüyoruz. Böylesi bir düzende Türkiye yakın dönemde ciddi siyasi meselelerle uğraşmak durumunda kalırken peşi sıra 2011 yılında Arap Baharı olarak adlandırılan sürecin başlaması ve bu sorun coğrafyasının ve sorun alanlarının sınırlarımıza kadar ulaşması sebebiyle yeni ve belki de daha önce hiç tecrübe etmediğimiz sorunlarla da muhatap kalma durumunda olduk. Sadece terör faaliyetleri kapsamında ülkemize yönelen beka tehditlerinin varlığı değil ama aynı zamanda yine ülkemize yönelen ciddi sayıdaki ve önemli boyuttaki sığınmacı sorunuyla yahut bir başka ifadeyle sınırı aşan düzensiz göçle muhatap olma durumunda kaldık. Ve bu şartlarda da Türkiye'nin bütün enerjisini verdiği alanların konu başlıkları da artmış çoğalmış oldu. Dolayısıyla siyasilerin ve sizlerin yetkilendirmesiyle siyasi müesseselerin sorumluluğu da aynı düzlemde yine yükselmiş durumda. Böylesi bir şartlarda 15 Temmuz 2016 gecesi yaşadığımız, yurt dışından destekli olduğu her yönüyle belli olan ve Türkiye'yi ele geçirme amacı taşıyan, bu anlamda da millet iradesini yok sayarak Türkiye'nin başına bazı tırnak içerisinde kukla idareciler atamak suretiyle milletin kaderine tesir etme noktasında kirli ve karanlık faaliyetler yürütenlere siz saygıdeğer milletimiz müsaade etmediniz. Ve bu şartlar altında da Türkiye'nin diz çökmeyeceğinin iradesinin gösterilmesi anlamında iki siyasi partinin de o gün sergilemiş olduğu duruş tarihi bir duruş olarak kayıtlara geçmiştir. Gerek Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in, gerekse Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in 15 Temmuz gecesi göstermiş olduğu duruş Türk milletinin hangi oyun oynanırsa oynansın, hangi karanlık senaryo çizilirse çizilsin, ne yapılırsa yapılsın diz çökmeyeceğinin, kendi iradesine ket vurulamayacağının ve demokrasiye, demokrasimize darbe indirilemeyeceğinin göstergesi olmuştur. Ne var ki o tarihten hemen sonra kendilerini muhalefet safında konumlandıran diğer siyasi partilerse bu süreci daha çok Türkiye'ye 15 Temmuz gecesini planlayanların hesaplarıyla bir tutar tarzda hareket edecek bir siyasi zemini yakalamaya uğraştılar. İşte buna da onay vermeyeceğimizin işareti olarak Büyük Türk Milleti 7 Ağustos 2016'da İstanbul'da bir haykırış gerçekleştirdi. Bu tarihi mitingden sonra da 15 Temmuz gecesi ve sonraki dönemin sorumlusu olan önemli iki siyasi parti, Türk milletinin bağrından çıkmış, Türk milletinin bizatihi kendisi tarafından yetkilendirilmiş Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti, Cumhur İttifakı'nı oluşturmak suretiyle Türkiye'nin milli hedeflerinin önümüzdeki yüzyılda ne olacağı ve bu hedeflere nasıl erişileceğiyle alakalı hususla ilgili çok geniş kapsamlı çalışmalarını başlatmıştır. Ve bu şartlar altında Türkiye'deki siyasi belirsizliklerin ortadan kaldırılması ve aynı şekilde siyasi istikrarın da tesis edilmesiyle alakalı sorumlu bir duruş sergilemek suretiyle Milliyetçi Hareket Partisi artık Cumhuriyetimizin 3. evresine geçişin gerekli ve zorunlu olduğu çağrısında bulunmuştur. Sayın Genel Başkanımızın bu çağrısıyla birlikte MHP ve AK Parti meclis zemininde yürüttükleri çalışmayı siz saygıdeğer milletimizle paylaşmış ve 2017 referandumu ile beraber de Türkiye artık yeni bir hükümet etme sistemine giriş yapmıştır. 2018 yılındaki milletvekilliği genel seçimleri ve Cumhurbaşkanı seçimleriyle de artık yeni sistemimiz hayata geçmiştir. 9 Temmuz 2018 tarihinde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın yemin ederek göreve başlaması artık Türklük ve Türk milleti için vermiş olduğumuz, dünya üzerinde var olduğumuz günden bu yana sergilediğimiz, Allah rızası için ortaya koyduğumuz kararlı duruşumuzun ve milletler mücadelesindeki azmimizin yeni bir döneminin daha kapılarını aralamıştır. Pekala, bu şartlar altında bu sistemin gerekliliği neydi ve Türkiye'ye neler kazandırdı? İşte bu nokta çok önemli. Çünkü bugünlerde Türkiye'yi muhalefet partileri eliyle bir bakıma ele geçirmeye çalışan ve hatta aynı çerçevede Türkiye'ye kendi istedikleri tarzda siyasi istikamet çizmeye çalışan çevrelerin hedef aldığı ülkemizle alakalı ana konu baktığınız vakit Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Aynı durumun Milliyetçi Hareket Partisi tarafından, bizim tarafımızdan her türlü hakkaniyetle eşdeğer biçimde zillet cephesi olarak isimlendirdiğimiz siyasi partilerce de öncelenmesi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hedef alınması tesadüfi bir durum değildir. Pekala niye? Şöyle hafızalarımızı bazı örneklerle tazelemek isterim. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde şimdi göreve gelen mevcut başkan göreve gelmeden hemen evvel Amerikalı bazı gazetecilere vermiş olduğu bir söyleşisinde Türkiye'de iktidarı değiştirmek istediklerini söylemişti. Ve bu iktidar değişikliğinin de artık darbe yoluyla değil, askeri darbe yoluyla değil, muhalefet partilerini desteklemek suretiyle bunu yapacaklarını ifade etmişti. Bu zaten hepimizin malumu. Ancak kamuoyunun gözünden kaçan bir başka hususu daha burada ifade etmişti aynı isim. Demişti ki Türkiye'nin Suriye'deki faaliyetlerinin engellenmesi lazım. Ve bu faaliyetlerin engellenmesi için de ben de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduktan sonra gereken her neyse bunu yapacağım. Niye bunu demişti? Niye sorusunun cevabı bugün Suriye'de müttefik dediğimiz yahut sözde müttefikimiz olan Amerika Birleşik Devletleri'nin yürütmüş olduğu faaliyetlerde kendisini gösteriyor. 15 Temmuz gecesi bu millet ne olduğunu ilk dakikalarda anlayamazken sonraki zamanlarda öğrendiğimize göre Suriye'de hem PKK terör örgütüne hem de IŞİD terör örgütüne Türkiye'de bu manada benzer bir hareketliliğin olabileceği bilgisi yine bazı ülkeler tarafından verilmiş. Ve maksat Türkiye'nin bir iç kargaşa ortamına sürüklenmesi halinde de bu terör örgütlerinin eylemlerini Türkiye hudutları içerisine de taşıması olarak bazı uluslararası basın yayın kuruluşlarında ve bizim Türk medyasında da yer alan konu başlıkları olmuştu. Suriye'de sergilenen tezgahta iç savaş çıktıktan sonra IŞİD isimli bir vahşetle anılan terör örgütünü hayata geçiren zihniyet, bir zaman sonra bu terör örgütüne karşı bir başka terör örgütü olan PKK terör örgütünü desteklemek suretiyle bu terör örgütünü yani PKK'yı meşru bir yapıymış gibi hem Suriye iç sahasına hem de uluslararası kamuoyuna göstermeye çalıştı. İşte bu çift dilli stratejinin ana gayesi Suriye'de bölünmeyi gerçekleştirebilmekti. Fakat Suriye'nin bölünmesi hususu sadece belli başlı, sadece kendi başına olan yekpare bir projede değildi.
Çünkü bizler PKK terör örgütüne yaptırılmak istenilenin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. 1978 yılında Diyarbakır'ın Fis köyünde kurdurulan bu terör örgütünün amacı, PKK'nın amacı, içerisinde Türkiye'nin de olduğu Suriye, Irak ve İran'dan toprak koparıp dört parçalı sözde Kürt devletini hayata geçirebilmekti. İşte bunun için Suriye'de yaşanan iç karışıklığı fırsat bilenler PKK terör örgütüne on binlerce tır dolusu silah yardımı yapmak suretiyle Irak'ın kuzeyinden başlayıp Suriye'nin kuzeyi boyunca uzanan ve ardından Akdeniz'e açılan sahada bir terör koridoru kurdurmak istediler. İşte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın PKK'yı niye desteklediği ve Türkiye'de neden Türkiye'yi hedef aldığı, neden Sayın Cumhurbaşkanımızı kendince hedef aldığı ve Cumhur İttifakı'ndan hazımsızlık duyulduğu gerçeği burada karşımıza çıkıyor. Dikkat buyurursanız 15 Temmuz'dan hemen sonra Türk Silahlı Kuvvetleri bölündü denilen, eski gücünü kaybetti denilen, artık ayağa kalkamaz denilen kahraman Türk askeri bir gece ansızın Suriye topraklarına girdi ve emperyalizmin kanlı maşası olan PKK terör örgütünün inlerini de başlarına yıkmış oldu. Bununla da kalmadık. Bu kutlu bir direniş, kutlu bir yükselişti. Türk milletinin tarihi böylesine kahramanlıklarla dolu, destanlarla yazılı süreçlerle doludur. Yeri gelir Çin sarayında Kürşat'la beraber 40 çerisi olur. Yeri gelir bu milletin azimli evlatları, kahraman evlatları Suriye'de olsun, Irak'ta olsun veyahut Ege adalarında olsun bu milletin bağrına saplanmaya çalışılan hançerin elinde tutanların kirli amaçlarını başlarına yıkar. Yaptığımız da buydu. Ve işleyen süreç Suriye'de 4